Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün en lezzetli Bafra pidesi hazırlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak bir paket kuru maya, 2 tatlı kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. 3 su bardağı ılık suyla kuru mayayı ve şekeri ilk olarak erittim ve tuzu da una karıştırdım. Erittikten sonra hafif elimle yoğurmaya başladım. Bu kısımlar çok önemli. Mutlaka bu yöntemlerle yoğurma işlemi yapalım. Üzerini kapatıp 1 saat mayalandıralım. Bu arada hemen iç harcını hazırlayalım. Toplamda 4-5 adet soğan kullandım. Soğanları bu şekilde ince ince doğruyorum. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Orta ayarlarda doğrarsak iyi olacaktır. Bafra pidesi için kullandığım kıyma miktarı 600 gram. Bu kısımlar çok önemli. Bafra pidesinde ilk olarak kıyma kavrulur. Kıymayı kavurduktan sonra hemen soğanları ilave ediyorum. Soğanı ilave ettikten sonra baharatları da ekledim. Bafra pidesinin püf noktası bu kısımlardır. Çok önemli, dikkat edelim. En son soğan ve baharatları ekleyip bu şekilde kavuralım. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı karabiber ekledim ve tuz ekledim iç harcına. 1 saatin ardından hamur mayalandı. Toplamda 19 eşit bezeye ayırdım. Ben biraz büyük yaptım. Sizler küçük de yapabilirsiniz. Yani 25 beze de olabilir. Hatta 25 bezeyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Ben de uzun zamandır yapmıyordum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Tarifime çok güveniyorum. Kesinlikle yapmanızı istiyorum. Evde daha uyguna yapabiliriz. Dışarıda almaya kalkışırsak gerçekten çok pahalı. Ve bu tarifi yaptığınız zaman 2-3 gün tüketebilirsiniz. Bezeleri hiç beklemeden hemen bu şekilde açıyorum uzunlamasına. Bu kısımlara çok dikkat edelim. Çok büyük açmayalım. Çok küçük açalım. Bu kadar bile yeterli. Çünkü içine iç harcı koyacağız ve tepsiye alacağız. Elastik hamur olduğu için her tarafa uzanıyor. O yüzden küçük açarsanız işiniz daha kolay olur. Bu tarifte tepsinin ters tarafından yapacağız. İlk olarak tepsiyi unladım, bir kenara aldım. İç harcı 2 yemek kaşığı yeterli oluyor. Lütfen benim açtığımdan biraz daha küçük açalım. Sizler daha kolay ve daha rahat yapacaksınız. İç harcı çok lezzetli oldu. 1 yemek kaşığı tepeleme yağ ile kıymayı kavurdum.
Açıklama kısmında da bütün malzemeleri yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Çok basit bir yöntem. Hemen bu şekilde parmak uçlarınızla kapatabilirsiniz. Eğer eliniz yapışırsa hafiften elinizi una batırabilirsiniz. Bu kısmı yaparken fırını 200 veya biraz daha fazla ayara alalım. Bu tarifte genelde fazla un kullanmamaya dikkat edelim. Bakın kapattıktan sonra hemen elimle düzeltmeler yapıyorum. Ve tepsiye tek tek alıyorum. Sizlere bütün detaylarını gösteriyorum. Evde çok ucuza Bafra pidesi yapabilirsiniz. Tepsiyi fırınınızda kontrol edin. Ona göre dizelim. Bu kısma da dizilebiliyor. Aslında bu tarafa dizsek daha iyi olurdu ama bir kere koymuş oldum. Yani fırında pişmesi daha güzel olur. Dizaynı bu şekilde değil de bu tarafa uzunlamasına koymam gerekiyordu. Sizler benim dediğim gibi yaparsanız çok güzel olacak. Önceden ısıttığım 250 derece fırına sürüyorum. 200 derecede olur. Dikkat edelim, 15-20 dakika sürüyor. Ara ara kontrol edelim. Çok kızardığı belli olmuyor. Çıkarttıktan sonra tereyağı sürdüğün zaman daha iyi belli oluyor. Yani çok da kurutmayalım, kontrollü olalım. Tereyağını sürdüğümüz zaman daha yumuşak oluyor. Eğer biraz çıtır istiyorsanız fırındayken kızardığı zaman tereyağını sürüp bir dakika tekrar fırına alıp çıkartabilirsiniz. Yani bir tepsisini çıtır yaptım. Çoğunlukla genelde fırından çıkarttıktan sonra tereyağı sürdüğümü daha çok yaptım. Onu daha çok beğeniyorum. Bu kısımları sık sık gösterdim. Sizler daha güzel yapın diye. Mutlaka büyük açmayalım. Küçük açalım çünkü iç harcını eklediğimiz zaman, fırın tepsisine aldığımız zaman biraz daha büyüyor. Elastik hamur olduğu için. Ben biraz büyük açmışım. Sizler biraz daha küçük açın. Bu tarifi herkes yapabilir. En lezzetlisini yapabilirsiniz. Mutlaka kesinlikle yapın. Yeni öğrenmek isteyenler de bu şekilde, bu tekniklerle videonun başından sonuna kadar izlerseniz çok güzelini yaparsınız.
Bu kısımları hazırladım. Yuvarlak tepsi de oluyor. O yüzden göstermek istedim. Yani peş peşe verebilirsiniz tepsileri. Tabii benimkisi biraz büyük olmuş ama sizler biraz daha küçüğünü yapın. Tepsinizi fırında ters çevirip bir kontrol edin. Nasıl oluyor? Nasıl dizebilirsiniz? O şekilde ayarlayın. İkinci tepsiyi hazırladım. Son üçüncü tepsi var. Bu malzemenin yarısını da yapabilirsiniz. Bafra pideleri fırından aldım. Hemen tereyağıyla yağlıyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Evde yapmak en güzeli. Sıcakken tereyağını sürüyorum. Bütün aşamaları sizlere tek tek videonun başından sonuna kadar ayrıntısına kadar gösterdim. Bakın iç harcına, iç harcını doğru hazırladığımız için iç harcı çok güzel gözüküyor. Kesinlikle hamurlaşma yok. Sadece hamurun üzerinde gözüküyor. Gerçekten Bafra pidesi çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Hemen sizlere de altını, üstünü, içini tekrardan göstereyim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.